Anneciğim Atilla Bey ne istiyormuş öğrenip geleceğim hemen. Bu akşam olacak iş mi oğlum Allah aşkına? Biliyorum işim olduğunu da söyledim ama kulübe de gelmedi bugün. Ya bu sana bahsetmiştim. Haftaya Antalya'da bizim şirketin düzenlediği önemli bir golf turnuvası var. Sanırım onunla ilgili konuşacak. Ya da ne bileyim bu kez beni de götürecek galiba. Hadi. Evet önemli misafirleri varmış. Mutlaka gel dedi. Onlarla mı tanıştıracak artık? Bilmiyorum öğreneceğim işte. Çok kalma ama. Tamam. Gelmiyor mu? Atile Bey'in evine gitmek zorundaymış. Ben de bir konuşabilir miyim? Cemre istiyor yavrum. Ha, tamam. Alo. Canım, çok özür dilerim. Bir dakika, terasa çıkıyorum. Aksilik işte. Görüyor musunuz? <laughs> Ama iş her şeyden önemli. <laughs> Bu attığın kazığı hiç unutmayacağım biliyorsun değil mi? Canım ne olur öyle söyleme. Saçmalama da gel bir an önce o zaman. Sap gibi kaldık annenle babanla. İyi de hayatım nasıl geleyim? Siz yemeye başlayın işte. Ya deli misin? Ne işimiz var sen yokken annenle babanın evlilik yıl dönümünde ya? Canım ne olur problem çıkarma. Atilla Bey'in daveti daha önemli tabii. Bizi kakaladın buraya. Cemre. O sinir de evde değil mi? Banu. Bütün gün okulda birlikte olduğumuz yetmiyor. Ya ne alakası var? Saçmalama ya. İş konuşup döneceğim diyorum sana. Güney. Hay niye böyle yapıyorsun anlamadım. Güney. Mı? İş konuşun bakalım siz. Cemre. Hoş geldin. Ne oldu? Yok bir şey. Herkes bahçede. Babam da inecek birazdan. Gelmene çok sevindim. Dinlenebildin mi bari? Belli olmuyor mu? Oluyor. Antalya'ya geliyorsun, babam öyle söyledi. Öyle mi? Organizasyonda birlikte çalışacağız. Ee... Kaytarmak yok, babama Güney sadece sahada olmasın dedim. <laughs> çok iyi etmişsin. Ne oldu, sevinmedin? Ya yok, sevindim de ben sadece... <laughs> Bir sürü iş adamı, yurt dışından bakanlar, bürokratlar olacak. Babam için bu turnuva çok mühim, biliyorsun. Yani yanından ayrılmaman da fayda var. Doğru söylüyorsun. Hem benim için de çok mühim. Seni annem yerine ben ev sahipliği yapacağım. Ha. Evet. Güzelmiş. Yıl dönümü şerefine Handan Hanım'a ne hediye aldınız Sami Bey? Her zamanki gibi hiçbir şey. Aa! Sami'ye kalsa böyle şeyler saçmalık. Zorla değil, lüzumsuz geliyor. Yiyoruz yemeğimizi işte, daha ne? Ben bakarım. Kuzeydir. Hoş geldin. Ne? Sen mi açıyorsun artık kapıları? Evin kızıyım ne de olsa. Annem de burada. Öyle mi? İyi. Çok yakışmış üstündekiler güle güle giy. Sağ ol. Merhaba. Hoş geldin oğlum. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sen de hoş geldin. Ayrıca da geçmiş olsun. Geçti, Geçti gitti. gitti. Alışverişini yaptın? Evet. Aldık bir şeyler. Parayı nereden buldun? Ben verdim. Güle güle giy oğlum. Hadi bunları yukarı bırak da... ...ellerini yıka sofraya oturalım. Abini beklemeyeceğiz. Atilla Bey'le iş konuşmaya. tüm liste birbirine girdi. Barış Başsoyların o tarihte burada olamayacaklarını söylediği için adamları listeye koymadım ama şimdi arayıp geleceklerini söylediler. Bütün oturma düzeni alt üst oldu yine. Şu nişan olayını bir atlatalım, uzun bir tatile çıkacağım. Babam bu çocuğa fazla güç vermiyor mu? Neden? Yani yanında çalışan o kadar adam var. Çok mu zeki, çok mu parlak? Yani, Neden ona yatırım yapıyor şey, ki? Hmm. Damadı olacağı içindir. Yok artık. Niye? Olamaz mı? Olmasa iyi olur. Ayrıca babam böyle bir şeye asla izin vermez. <laughs> sen de benimle dalga geçiyorsun. Ben çok ciddiyim sen. Yazık, çocuğun geleceğiyle oynarsın. Hem baban senin bu bakışlarını bir fark ederse, olan bunu olur benden söylemesi. Çok yakışıklı, değil mi sence? De? Yakışıklı da. Başka bir şey var bu çocukta. Başka bir masumiyet var yüzünde. Gözlerinde bir sır. Bazen öyle yüzüne oluyor ki. O zaman daha çekici geliyor. Oo, gerçekten ciddi galiba. Ama dikkat et, kendine yine bir büst yarattın ve onu koyacak yer arıyorsun. Yine canın yanacak. Evleneceğim Güneyli. Görürsün. Evleneceğim. So